Beraberiz. Hemen bir gün sonra tekrardan geldik perch avlamaya. Dayanamadık balığa. Evet. Kaç attım. Atış yaptım arkadaşlar. Güzel bir perch geliyor şu anda. Aldık. Maşallah. Çok iyi bir balık arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şurada alalım balığımızı. Şu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir balık arkadaşlar. Şahane bir boy. Arkadaşlar bu tüm beğenip abone olan arkadaşlarımız için gelsin bu güzel balık. Onlar için, yani sizler için geliyor arkadaşlar. Evet, şuradan salımını yapıyorum yavaşça. Güzel kafalar atıyor.
Güzel bir balık. Oltamızı şöyle bırakalım. Evet, balığımızı şöyle görsel olarak net bir şekilde alalım arkadaşlar. Ve buradan salımını yavaşça şöyle bırakıyorum. Arkadaşlar bir perch daha aldık. Evet, bunu da çekiyoruz şu anda. Yapma ya. Kayaya girmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani ön taraf kayalık olduğu için onda biraz sıkıntı. Evet, peşinde de bir tane balık daha geldi. Gördünüz mü bilmiyorum ama zaten bırakacağız hemen. Eşi veya kardeşi gibi geldiler. Arkadaşlar amacımız zaten alıkoymak değil. Şöyle balığımızı gösterip siz değerli izleyicilerim için salıyorum bu balığı da. Aynı şekilde. Hadi güzelim, diğer arkadaşın yanına gidelim. Evet arkadaşlar, bu da güzel oldu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir perch daha aldık. Bugün şansımızdan biraz rüzgar var. O şekilde avlanıyoruz bakalım. Nasip kısmet, kısmetimize ne kadar varsa alırız. Birkaç balık kaçırdık. Bu gelen balığımız da üçüncü balığımız. Evet. Gördüğünüz gibi. Üçüncü balığımız da böylelikle arkadaşlar almış olduk. Yavaşça şöyle çıkartalım. Gösteriyorum. Hop, sakin ol. Sakin ol. Evet arkadaşlar, hep birileri için salım videoları yapıyorum. Yine aynı şekilde bu da Fatih Baran. Güzel torunum için gelsin diyelim. Şöyle balığımızın şeyi kanamış. Hafiften bırakıyorum ve gidiyor. Bir balık daha aldık. Şu anda onu çekiyorum.
Rüzgar eğer biraz müsaade ederse çok güzel balıklar alırız arkadaşlar. Ama rüzgar maalesef pek şey yapmıyor, müsaade etmiyor. Ondan dolayı da pek fazla balık alamıyoruz. Evet, az önce bir turnaya yemin kuyruğunu kaptırdım. Evet, şimdi buradan salınımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet, gitti balığımız. Arkadaşlar bir perch daha aldık. Güzel bir balık. Yine kapağı atarak geliyor.
Dayıcım rast gelsin.
Sağ ol başkanım. Yemeği güzel kapmış galiba. Fena değil. Balığımız daha kendini gösteremedi. Evet, gördük şu anda.
Maşallah maşallah maşallah.
Evet, bizi gördü, geri yöneldi. <laughs> Arkadaşlar. Gene
Yalnız o gün benim şey yaptım abi.
arkadaşlar, balık zokayı yutmuş. Her zaman dediğim gibi en iyi balık zokayı yutan balıktır. Şöyle de balığımızı sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nefis güzel bir balık. Şöyle de tutalım. Belki bir kapak fotoğrafı alırız bundan. Arkadaşlar bu balığımız Polonya'dan Kadir kardeşim. Senin için gelsin. Evet. Kadir kardeşimiz için saldık. Tonajlı bir balık, zor gitti. Arkadaşlar bir balık daha vurdu ileri tarafta. Evet, kıyıya gelince balığımız biraz daha hareketli. Şimdi sağa sol çizerek gidiyor. Kayaya girmek istedi. Gel güzelim gel. Bırakacağız zaten.
Evet, boyutu güzel gene. Genelde balıklar güzel çıkıyor arkadaşlar. Gene aynı şekilde fena değil. Şöyle de gösterelim. Şuradan da hemen sizler için salımını yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bastı. Güzel kafalar atıyor. Evet, yüzeye doğru bıraktı kendini. Tekrar yanladı geliyor. Hemen şöyle alalım. Balığımız kafa atacak belli. Gel güzelim gel, salacağız salacağız. Evet, nefis bir balık daha. Balığımızı şöyle gösteriyoruz. Çok güzel bir balık. Evet, bunu da şuradan yavaşça salıyorum. Balığa gelemeyen Yakup arkadaşım var. Balığı bulan adam. Bu senin için gelsin. Evet arkadaşlar, gönderdik gitti. Balığımızı aldık. Kurtuldu. Yapma ya. Evet. Tekrardan vuruş aldım. O da güzel oldu arkadaşlar. Bıraktı, tekrar saldırdı. Çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Dur canım, yemimiz kuyruğu alacak neredeyse. Hop, kuyruğu kurtardık. Balıktan ağzından yemi de kurtardık arkadaşlar. Bu da balığa geldiğim ama şu anda yanımda olmayan diğer balıkçı arkadaşlarımız için gelsin diyelim. Buradan yavaşça salalım. Avımıza kaldığımız yerden devam edelim. Düştü. Düştüğü yerde balık vurdu. Alamadık. Muhtemelen kuyruğunu, evet, şimdi tekrardan vurdu arkadaşlar. Güzel bir görsel oldu. Balığımız geliyor. Güzel de kafalar atıyor böyle. Maşallah diyelim.
Bu sene hiç 39 santimi geçemedim arkadaşlar. Tabii sezon yeni başladı. Henüz ne olacağı belli değil. Hep böyle kalacak değil. Umarım daha büyüklerinde yakalarız. Balık güzel bir balığa benziyor. Evet. Balığımız gerçekten de güzel arkadaşlar. Görüyor musunuz? Zokayı da tam yutmuş. Evet. Maşallah. Maşallah diyelim. Tabii bunun boyunu alacağım arkadaşlar. Boyutunu bir ölçmek istiyorum. 39'u geçecek miyiz? Hemen bir bakalım. Şuradan dur güzelim sen. Biraz durmayacak gibi ama. Anlaşıldı. Seni şöyle bir yere alalım. Daha rahat et. Evet arkadaşlar. Hazır terzi metrem var bir tane. Onu kullanıyorum. Sağ olsun Yakup arkadaşım. Abi güzel balıklar tutarsan bununla ölçersin demişti. Bir kez daha kendisine böyle ismini analım. Kendisi umarım yakında o da gelecek balık avına. Dur canım, dur güzelim, dur güzelim. Evet arkadaşlar. Şuradan boyunu alıyorum. Yok arkadaşlar. Anlaşıldı, biz bu sene 39 santimi geçemeyeceğiz. Yine 39 santim geldi. Ama olsun. 39 santim de olsa güzel bir balık. Evet, bunu gene torunum Fatih Baran. Güzel torunum senin için gelsin bak. En büyüğünü senin için bırakıyorum diyorum. Evet, şuradan yavaşça salımını yapıyorum. Maşallah yani. Balık bizi ıslattı gitti. Arkadaşlar evet, tam zamanında balık bindirdi. Oo, çok nefis. Güzel, severiz. Arkadaşlar güzel basıyor. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama. Evet, şahane kafalar attı. Acaba bu turna mı? İlginçtir. Yani güzel de vuruyor. Evet, biraz kıstım kanamayı arkadaşlar. Balığımızı bu tarafa doğru getirelim diye. Güzel bir balık. Gerçekten nefis bir balığa benziyor. Arkadaşlar o şovu yapacağız bugün akşam. Anlaşıldı. Buraya gelmek istemiyor da balığımız. Gördüğünüz gibi. Ama yormaya çalışıyoruz. Maşallah.
Arkadaşlar bu sefer herhalde kırdık mı? Bugün senenin şeyini, rekorumuzu. Kendi rekorumuz tabii bu. Ben daha önceleri daha büyüklerini aldım. Ama tabii bu balık da güzel bir balık. Şöyle göstereyim. Muhtemelen diğeriyle hemen hemen aynı boydadır. Şöyle bir bakalım. Güzel bir balık arkadaşlar. Boyutu tahminim yine 37, 38, 39 civarı mı acaba? Biraz böyle zor oluyor tek kişi ölçümünü yapmak. Ama şuradan alırsak tahminim daha mantıklı olur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Olmadı. Gene 39 santim. Yani aynı balığı mı tuttuk acaba diyeceğim. Muhtemelen aynısı değildir. Öyle tahmin ediyorum. Bu da Yakup kardeşimle Müslüm kardeşim ikiniz için gelsin. Evet, bunu da buradan salalım. Umarım gidersin, geri gelirsin. Hadi canım, birazcık dinleyen, devam et. Evet arkadaşlar, bu balığımız da çok güzeldi. Bunu da saldık. Zaten akşam hava kararmak üzere. Avımızı neredeyse sonlandıracağız.